KapadokyaHaberAjansı tarafından hazırlanan ana haber bültenine hoş geldiniz. Bugün 30 Aralık Perşembe, Nevşehir gündemiyle karşınızdayız. MHP Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor FilizKılıç, Kapadokya Haber Ajansımızı ziyaret etti.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor FilizKılıç, Kapadokya Haber Ajansı'nı ziyaret etti. Kılıç, Kapadokya Haber Ajansı Genel Müdürü Coşkun Sağlamdin'e hayırlı olsun dileklerini iletirken yeniyıl dileklerini de kameralarımıza anlattı.
Evet, 2021 yılı Türkiye'de olduğu gibi bütün dünyada da çok zor geçti. Pandemi salgını sebebiyle bütün dünya çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Hem pek çok insanın ölümüne sebep oldu, hem de ekonomik açıdan çok sıkıntılar yaşandı ve bu yaşanmaya da devam ediyor. 2022 yılında öncelikle ben bütün dünyaya, bütün insanlığa sağlık dilemek istiyorum. İnşallah bir an önce bu pandemi belasından kurtuluruz. Tüm Türkiye'ye, tüm vatandaşlarımıza, tüm Türk İslam alemine ve bütün dünyada yaşayan insanlara sağlık, huzur, barış, mutluluk temennisinde bulunmak istiyorum. İnşallah 2022, 2021 ile kıyaslanamayacak kadar güzelliklerle dolu geçer. Bu vesileyle de Nevşehirli hemşehrilerime saygılarımı, sevgilerimi sunmak istiyorum. Yeni yıllarını canı gönülden kutluyorum. Hepsinin 2022 hepsi için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizlere de bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Nevşehir Belediye Başkanı MehmetSavran yeniyıl mesajı yayınladı. Savran mesajında 2022 yılının sağlık ve mutluluk getirmesini temenni etti.
Nevşehir Belediye Başkanı MehmetSavran, yeniyıl mesajında yeni yılın tüm Nevşehir halkına sağlık ve mutluluk getirmesini diledi. Savran, yeni yılın hepimize mutluluk, sağlık, güzellikler getirmesini diliyorum. Her türlü sıkıntılarımızdan bir an önce kurtulmamıza vesile olacak bir yıl diliyorum. Herkese iyi seneler diliyorum dedi.
Tüm Nevşehir'e, tüm Türkiye'ye selam olsun. 2021 biraz zor geçti. Pandemi biliyorsunuz hem sosyal hayatı hem de ekonomik hayatı ciddi manada etkiledi. Çok çeşitli faktörlerden kaynaklanan bir takım zorluklar yaşadık hem sosyal hayatta hem de ekonomik hayatta. Yeni dönemde de 2021'in sonu itibariyle de bir toparlanma, bir yeni bir sistem, ihracatın artmasına, cari açığın azalmasına dayalı bir sistem ortaya koydu Cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz. İnşallah bu sistemin doğru ilerlemesi, verimli ilerlemesi ve bu mevcut sıkıntılarımızdan kurtulmayı diliyorum en başta. Herkes gerçekten çok sıkıntı çekiyor. Öğrencisi ayrı sıkıntı çekti, esnaf ayrı sıkıntı çekti, memuru, işçisi. Yani gerçekten hepimiz sıkıntı içindeydik ve halen de devam ediyor bir parça. Ama şunu söylemek istiyorum ben her zaman, umut her zaman var ve bu işi yapacak olan yine inşallah hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız ve ak kadrolar. Biz de NevşehirBelediyesi olarak bir yıldır, aşağı yukarı 11 ay oldu, bir yıldır sergilediğimiz, başkanlığım döneminde sergilediğimiz hizmet odaklı, gönül almak odaklı, vatandaşımızın memnuniyetini, mutluluğunu artırmaya yönelik çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Herkesin desteğine, duasına, fikrine ihtiyacımız var. Yeni yılın hepimize mutluluk, sağlık, güzellikler getirmesi, sıkıntılarımızın, her türlü sıkıntılarımızdan bir an önce kurtulmamıza vesile olacak bir yıl olmasını diliyorum. Herkese iyi seneler diliyorum.
MHP İl Başkanı İlhan Kaya, yeni yıldan beklentilerini kameralarımıza iletti.
MHP İl Başkanı İlhan Kaya, yeni yılda başta Nevşehir olmak üzere tüm Türkiye'ye sağlık dolu yıllar diledi.
Başta Nevşehirli hemşerilerim olmak üzere ülkemiz, vatandaşlarımız, tüm dünya insanlığına, Türk İslam alemine 2021'den daha güzel bir yıl olarak sağlık, mutlu, huzurlu ve barış dolu bir dünya içerisinde yeni yıl dileklerimi iletiyorum. İnşallah daha güzel günler bizi bekliyor diyelim bu pandemi sürecinde. Daha mutlu yıllar olsun. Herkese selamlarımı iletiyorum.
Nevşehirli iş adamı Halis Uluer, 2022 yılının sağlık ve mutluluk getirmesini temenni etti.
Halis Uluer Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Halis Uluer, 2022 yılının öncelikle sağlık, barış ve huzur getirmesini diledi.
2022 yılı ilk önce inşallah hastalıkların biteceği sağlıklı bir yıl olur. Tüm halkımızın da yeni yılını kutlar. Her şeyin gönüllerce olmasını dilerim.
CHP İl Başkanı Kamil Gülmez, 2022 yılının işsiz gençlerin iş sahibi olmasını temenni ederken Haziran ayında seçim olmasını diledi.
CHP İl Başkanı Kamil Gülmez, 2022 yılı öncesinde yayınlamış olduğu mesajında gençlerin iş bulmasını diliyorum. Vatandaşların markete gittiği zaman fiyat etiketlerine bakmadan rahatça alışveriş yapmasını diliyorum ve suçsuz yere hapishanede yatan insanların toplum içerisine kazandırılmasını istiyorum diye konuştu.
Yeni yıl dilek ve isteğimiz şu. Yeni yılın 2022 yılının ülkemize ve dünyaya barış, huzur, istikrar ve mutluluk getirmesini diliyorum. Özellikle sizin gibi gençlerin ülkemizde iş bulmasını diliyorum. Vatandaşlarımızın markete gittiği zaman fiyatlara bakmadan, cebindeki parayı hesap etmeden rahatça alışveriş yapmasını diliyorum.
Ve suçsuz yere hapishanelerde yatan insanların suçsuzluklarının kanıtlanması ve o insanların da artık toplum içinde kazandırılmasını istiyorum. Hasta olanların sağlığına kavuşmasını diliyorum. Yani kısaca özetleyecek olursak yeni yılın hepimize mutluluk getirmesini diliyorum. Bizim beklentimiz 2022 yılının Haziran ayında seçimin olmasını bekliyoruz. Tabii ki biliyorsunuz ulusal basındaki gazetecilerimiz de çeşitli yayın organlarındaki açık oturumları izlerseniz onlar da aynı şekilde dillendiriyorlar. Bizim beklentimiz de o şekilde 2022 yılının Haziran ayında genel seçimlerin yapılacağına inanıyorum ben.
İYİPARTİ İl Başkanı Ömer Ay da yeni yılda erken seçim olmasını diledi.
İYİPARTİ İl Başkanı Ömer Ay, 2022 yılı mesajında önce Türkiye'ye barış ve huzur getirmesi temennisinde bulunurken 2022 yılının seçim yılı olmasını diledi. Ay, 2022 yılının Türkiye'de barış, huzur, güven ve hukuk getirmesini diliyorum. Her şeyden önce de seçim getirmesini diliyorum dedi.
Milletimizin yeni yılını kutluyorum. 2022'nin Türkiye'de barış, huzur, güven ve hukuk getirmesini diliyorum. Her şeyden önce de seçim getirmesini diliyorum. Bir seçim gelirse Türkiye rahatlayacaktır, Türkiye huzura kavuşacaktır diye düşünüyorum.
Nevşehir'de vatandaşların yeni yıl dileklerini sizler için derledik.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time.
2021 yılının 365 günlük maratonunu geride bıraktık. 2022 yılına son bir gün kala Nevşehirli vatandaşlarımızdan yeni yıl mesajlarını sizler için aldık. Merhabalar, yarın yılın son günü. Yeni yıl dileklerinizi alabilir miyiz?
Herkesin yeni yılına en güzel dileklerimle kutlamalarını temenni ederiz.
Tabii sağlık ve huzur istiyoruz. İnsanlarımız sağlıklı şekilde daha bir dünya için, barış için, gelecek için, gençlerimiz için tabii ki her zaman daha iyisini istiyoruz her şeyin. Öncelikle yeni yılımızda tabii ki bazı geçen yıla dayanaraktan pandemi süreçlerinde, koronavirüs süreçlerinde insanlarımız bazen zor günler yaşadı, zor anlar yaşadılar. Daha bu gelecek yıllarda da daha güzel bir şekilde yaşamlarını sağlıklı ve huzurlu diliyoruz yani.
İnşallah hayırlısıyla bu dönem çok zor geçti pandemiden ötürü. Öncelikle sağlık istiyoruz, başarı ve mutluluk. Tüm temennim bu.
Herkese sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Yeni yıldan da bol kazançlar ve hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar diliyorum herkese.
Herkese yeni yıl sağlık, huzur, mutluluk getirsin, ne diyeyim.
Yeni yıl ülkemize, dünyaya önce sağlıklı bir yıl, daha sonra bereketli bir yıl. İnşallah felaketlerin olmadığı, insanların huzurlu, refahlı, sağlık seviyeleri yüksek derecede yaşamalarını dilerim.
Yeni yılımız milletimize hayırlı uğurlu olsun. Allah başımızdan şu bazı sıkıntılarımız var. Onları Allah yardımcımız olsun. Onları başımızdan inşallah refah ereriz Türk milleti olaraktan. Başka ne diyeyim? Allah herkese sağlık, sıhhat nasip etsin.
Valla yeni yılda tüm millete sağlıklı, hayırlı bir yaşam diliyoruz yani. Bol kazançlı olur inşallah. Ülkemiz adına da yani bilmiyorum, daha güzel günler gelir diye düşünüyoruz yani.
Vallahi yani geçen geçti de bu yıldan ümidimizi kestik de inşallah yeni yılda bir umutlarımız olur. Yani sağlık sıhhatle Rabbim hayırlısını versin. Ha bir an önce bu ekonominin düzelmesi. Yani bizler gariban bir insanız. Tabi buradan Cumhurbaşkanımıza bile sesleniyoruz. Milletvekillerimize, müdürlerimize. Yani mümkünse yeni yılda bari garibanı garibanlaştırmayın ya. Zengin daha zengin oldu, gariban daha gariban oldu ya.
Evet, hayırlı uğurlu olsun herkes için mutluluk. Bütün insanlara diliyorum. Hepimiz mutlu olalım. Yeni yılımız hepimize mutlu olsun. Hayırlı ve uğurlu olsun canım.
KapadokyaHaberAjansı tarafından hazırlanan haberleri izlediniz. İyi akşamlar.